Güneydoğu Afrika ülkesi Mozambik'teki bir cezaevinde çıkan isyanda bin beş yüz otuz dört mahkum firar etti. Cezaevi civarında çıkan çatışmalarda en az otuz üç kişi hayatını kaybetti, on beş kişi yaralandı.
São prisioneiros, família. São prisioneiros, família. Vejam lá.
Mozambik'te Kurtuluş Cephesi'nin adayı Daniel Chapo'nun kazandığı tartışmalı devlet başkanlığı seçiminin ardından sokaklardaki karışıklık sürüyor. Başkent Maputo'da protestolar sırasında bir cezaevinde isyan çıktı. Polis amiri Bernardino Rafael yaptığı açıklamada isyanı cezaevi dışındaki hükümet karşıtı protestoların tetiklediğini belirtti. Rafael, bin beş yüz otuz dört mahkumun kaçtığını, cezaevi dışında muhafızlarla çıkan çatışmalarda otuz üç kişinin hayatını kaybettiğini, on beş kişinin de yaralandığını ifade etti. Rafael daha sonra yüz elli mahkumun yakalandığını aktardı. İki cezaevinde daha firar girişimleri olduğunu söyleyen Rafael, Mozambikliler ve güvenlik güçleri olarak endişeliyiz, önümüzdeki kırk sekiz saat içinde suç oranında artış bekliyoruz dedi. Mahkumların gardiyanları etkisiz hale getirerek A K kırk yedi tüfeklerine el koyduğu ve cezaevinden kaçmayı başardığı öğrenildi.